Yayına girmeden önce Burak sana güzel bir soru sordu. Dedi ki Fenerbahçe'de geleceklerden ziyade gideceklerin listesi de çok önemli.
Ha şimdi tabii
Lincoln ülkemizde de oynadı.
aynen.
Çaykur Rizespor'la birinci Lig'de Süper Lig'e çıkışta görev almış bir oyuncu.
Hı hı.
Ve sonra Santa Clara'da tabii kendini de geliştirdi. Yani hani ligimizi de bilen, e, Türkiye'yi bilen, burada hani bilirsiniz hocam sert geçer ya futbol. Yani bunları biliyor, göze alarak geliyor.
Dört sene önce.
Tabii dört sene evvel.
Dört sene önceydi. Evet.
Epey bir zaman aslında baktığında.
Tabii.
Aradığı kan mıdır hocam? Bir de genç, yirmi üç yaşında, on numaralı e, pozisyonda görev alacak ki yıllardır Fenerbahçe'nin hep bu on numarada eksikliği var Alex'ten sonra. E, orayı doldurabilir mi hocam? Bir, iki, e, hangi mevkilere daha transfer yapmalı Fenerbahçe? Buyurun.
Önce hayırlı olsun demekten başka bir şey çıkmıyor bizden.
Hayırlı olsun.
Ee, tabii ben kendi şahsi fikrim olarak Fenerbahçe'de ilk transferi daha farklı bir şey beklerdim. Daha böyle değişik bir oyuncu beklerdim ama buna karar kılmışlar. <laughs> Burada da İsmail Başkan'ı da kutlayalım. En sonunda üç büyüklere bir tane transfer yaptı.
Santa Clara Başkanı.
Santa Clara'nın başkanı çünkü farklı bir kulüpteydi. Aldı, satın aldı, buraya geçti. Devamlı böyle dönem birisidir sevgili başkan. O da bizim Stuttgart'tan dayanır dostumuz. Hayırlı olsun ama ben tabii daha farklı bir Fenerbahçe'de daha böyle bir hani dünya yıldızı falan derler ya, hatta Avrupa'da bilinen bir oyuncu bekliyordum. Zaten bu tarzda elinizde var. İrfan var. Ne bileyim Mert Hakan var. O tarzda oralara yakın. Çok bırakmayın, aramayın işte Ferdi var. Orada zaten o şekilde büyüdü, yetişti. Tabii siz onu bir devşirme sol bek yaptık ama o mevkilerde oynayan bir oyuncular. Şimdi oyuncuya bakarsınız.
Demek ki bu oyuncuyu Jesus istedi.
Ama ben, ben Jesus'tan mesela farklı bir oyuncu beklerdim. Daha böyle onun daha farklı bir portföyünde daha farklı bir oyuncu bekleyebilirdik ama ona karar kılmışlar. Çünkü bir de şunu dikkat etmek lazım. Sen ne dedin? Sertlik dedin. Evet doğru, sertlik. Ee, tek bir handikapı iyi bir sol ayağı var. Onda bir yalan söyleyemezsin. Driblingleri falan iyidir ama top attıktan sonra ikinci hamleyi yapmaz. Yani bekliyor. Bekler. Bakalım burada nasıl olacak? İnşallah farklı bir şey olur. Ee, hayırlısı olsun Fenerbahçe. Başka söyleyecek bir şey yok. Bundan sonraki transfer hamlelerini bekleyeceğiz. Yani ben <laughs> şahsen yani bir Fenerbahçe e, takip edenler, bizler hep takip ediyoruz tabii neler geliyor da daha farklı bir oyuncu beklerdim. Yani İrfan Can var orada sizin. O da sol ayaklı. Gelen de sol ayaklı.
Ama bir de bütçeyi de düşünmek zorundalar tabii.
Bütçede mi bu da az buz masraf değil ki yani. Öyle. Ucuza da gelmedi ki, neredeyse beşe yakın bir rakam var burada da, söylenenler doğruysa tabii açıklamalarını yaparlar. Gelen bilgilerden anlatıyoruz biz. Ama siz İrfan Can'ınız orada, Arda'nız var.
Yani Arda'yı da göz ardı etmeyeceksiniz. Madem siz bu çocuğu alıp oynatmak istiyorsunuz, parlatmak istiyorsunuz, o vakit en başta gelecek kişi budur, Arda'dır. Yani bilemiyorum, e, Sayın Jesus'tan ben şahsen çok farklı bir e, futbolcu modeli bekliyordum. Daha, daha ismi çok farklı birini bekliyordum. İlk transferde ben açıkçası yani Fenerbahçe taraftarı falan değiliz ama severiz. Bütün kulüplerimizin hep ilerlerde olmasını isteriz. Bilemiyorum, daha farklı bir şey istedim inşallah. E, yanılırız e, sezon başladığı zaman ama elindeki oyunculardan fazla bir üst seviyesi de değiller.
Burak,
Alacağınız transfer elinizdekinden üstünden olması lazım.
araştırdın mı oyuncuyu? Ne diyorsun?
Araştırdım, izledim, izledim de oyuncuyu. Şimdi hocama çok büyük oranda katılıyorum. Ee, zaten hocam detaylı anlattı. Ben de biraz daha oyuncunun özellikleriyle ilgili aktarmaya çalışayım. Senin de bahsettiğin gibi on numara oyuncu. sekiz buçuk çok zaman zaman oynamış. sekiz numarada hücumcu orta saha merkez olarak ama oralarda çok verim sağlamamış bir oyuncu. Ee, sol ayak çok çok iyi. Duran top tehdidi var. Harika frikik, kısa ve uzun harika frikik golleri var. Uzaktan topa iyi vuran oyuncu. Dar alanda etkili, çalım becerisi var. Klasik top tekniği yüksek Brezilyalı bir oyuncu. Ancak e, ha ne var? Mesela iç koridora deplase olduğunda sol ayakla arka direğe çok iyi ortalar yapabiliyor. Merkezden girdiğinde de rakip defansı önde yakalarsa araya arkaya çok öldürücü topları var. Hani bunlar oyuncunun karakteristiği.
E diyor işte, hoca da diyor ki aynı benzer oyuncular var zaten Fenerbahçe'de.
Zaten işte katıldığımı söyledim. Ben sadece biraz da oyuncuyu açtım. Ne oynadığını izleyicilerimiz için. Belki herkes izleme şansı bulamamıştır oyuncuyu. Bu tip bir oyuncu. Bir de mevkisi açısından çok fazla değil oyuncunun tabela katkısı. Yani gol asist katkısı çok fazla değil. Yani bir on on beşi falan bulmasını beklerim ben. Fenerbahçe transfer edecek oyuncunun tabela katkısının gol asist olarak. O raddede değil. Artı şimdi üç sezonda Santa Clara'da oynuyor. Portekiz birinci Ligi'nde. Orada başaltı takım işte. Geçen sezon yedinci tamamlamışlar. Ondan önce altıncı Konferans Ligi'ne gitmişler. Ancak e, Fenerbahçe tabii çok daha büyük bir kulüp ve Portekiz'de Türkiye Ligi'nin arasında ciddi farklar var. Portekiz'deki daha çok oyuncu yetiştiren, daha çok topun oynandığı, oyunda kaldığı ve hücum aksiyonlarının ön plana çıktığı bir lig. Bizim ligimiz ise biraz daha beraberliğe, oynatmamaya, sertliğe, fiziksel mücadeleye dayalı bir lig. Artı Santa Clara'da o kontraları falan çok rahat yakalıyordu. Rakip önde e, yakaladığında dönüşlerde çalımını atıp araya arkaya çok rahat toplar yapabiliyordu ama Fenerbahçe'de bunu ne kadar yakalar? Fenerbahçe'de daha çok sete karşı hücum edecek. Dolayısıyla e, çok da kolay değil.
Bak, getirdi arkadaşlarımız.
Birlikte görmemiz lazım.
Şimdi güçlü yönleri gelişim ve öğrenme hızı, duran top, oyun görüşü, pas, yaratıcılık, teknik top sürme, zayıf yönleri sırtı dönük oyun, ceza sahası koşusu, dik, dikine ve dayanıklılık. Zayıf yönleri. Bak bunlar zayıf yönleri. Ee, ilginç. Geçen sezon istatistiği neymiş? kırk dört maç, otuz ikisine ilk on bir, yedi gol atmış, altıda asist.
Evet.
Güçlü zayıf yönleri ne diyorsun? Burak katıl.
Güçlü yönleri tabii şey var. Yani bir de e, uzaktan şut, e, dar alanda çalım. Hepsini yazmış arkadaşlar zaten. Zayıf yönleri de doğru. Bir de dediğim gibi şimdi oyuncu transferinde şey kritiktir. Bilmem Mahmut Hocam katılır mı bana da. İşte oyuncunun geldiği yerle oynadığı ligle sizin liginiz. Geldiği takımın oyun sistemiyle sizin gelen takımın oyun sistemi, bunlar çok çok önemlidir. Dolayısıyla oyuncunun Santa Clara'daki yani oyun tarzıyla Fenerbahçe'deki oyun tarzı bir olmayacak. Burada daha çok kapalı savunmaları açmaya çalışacak. Bir de evet Arda var orada. Net bu sene mutlaka oynaması lazım Arda'nın.
İrfan Can var.
Yani en az her maç kırk beş dakika, kırk dakika en az oynaması lazım. Ben ilk on bir oynatılması taraftarıyım ama İrfan'ı sağ kenar oynattınız. Hoca sağ kenarla oynayacak mı? Bilmiyorum. Hoca biliyorsun dört üç bir ikici.
O daha çabuk ister o.
Anlatabiliyor muyum yani?
dört, bir, üç
dört, işte bir üç iki de oynattı uzun süre Benfica'da.
Belki şey de değişebilir. Çift santrafor da oynayabilir.
Heh işte onu diyorum ya.
Gelebilir.
üç bir iki. E tamam şimdi o bire İrfan'ı koydunuz. E, bu arkadaşı nereye koyacaksınız? Oraya bunu koydunuz. İrfan'ı sekiz oynatırsanız çok yumuşak kalmaz mısınız gibi. Çok fazla soru. E bir de Mert Hakan var. Sezonun bence en flash ismiydi. Fenerbahçe'nin en önemli ismiydi yani. Kimle birlikte? Mert Hakan
Daha oraya Zayis gidecek.
e, tabii işte dokuz gollü Zayis var.
ne yapacak?
Bilemiyorum yani.
Ha tabii hocanın vereceği kararı.
Ee, Jesus bakacak değil mi hocam? Hazırlık maçlarına bakacak, performanslara bakacak, analizlere bakacak.
Aynen.
Ona göre bir yani illa Lincoln Henrique'ye forma garantisi yok.
O iş bir tabii. Hiçbir tanesi var.
Kimseye yok yani
Şimdi forma
Yok canım, kimse yok.
sonuçta.
garantisi nasıl olur? Atıyorum öyle bir isim vardır ki onun forma garantisi var. Mesela Mesut Özil diyelim örnek.
Onun garantisi vardır ha.
Şimdi forma garantisi var. Şimdi Fenerbahçe'de biz o tarzda bir transfer bekliyoruz.
O, o bile garanti alamadı hocam.
Ya, yok şimdi ama yani o tarzda geldiği zaman, transfer yaptığın zaman forma garantisi olarak düşüneceğin en başta gelen oyuncular.
İşte o bile alamadı, bravo.
Kesinlikle.
Şimdi ben şahsen öyle bir transfer bekliyordum Fenerbahçe'den. Şimdi senin de dediğin gibi kontratak oynuyorsun orada. Daha çok bekliyorsun aralara. Burada çok faul yer. Çünkü topla hakikaten driblingi falan var ama uzun mesafeli driblingi yok.
Var var. Kaliteli oyuncu. Yok.
Kısa mesafeli driblingler var. Ne kadar kat edecekse bunlar tabii hepsi ya şimdi Fenerbahçe tek bir hatta oynuyor. Sıkıştıracak rakibi. Bu dar alanda neler yapacaksınız? Samatta'yı da o şekilde aldı Fenerbahçe biliyorsun.
Tabii. Ben mesela hiç kabul etmemiştim Samatta transferini yani.
Şimdi senin ve adı benim onun onları bırakalım.
Doğru bulmamıştım.
Belli. Onun ne tarzda oynadığı belliydi. Siz körü körüne gittiniz, parayı yapıştırdınız, aldınız. Adam kontratak topçusu. Geniş alan topçusu. E şimdi burada Fenerbahçe tarzda oynamıyor ki. Bak Serdar ne yapıyor?
Tabii.
Takır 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 atıyor. İşte size bu tarzda oralarda iş yapacak oyuncular lazım.
Box'ta değil mi hocam? Kutuda.
Yani orada iş yapacak adamlar lazım. Ee, şimdi elinize tekrar söylüyorum. Bu tarzdaki oyuncuları var.
Burada Arda'yı kaybetmeyelim biz.
O zaman Arda kiralık gidecek herhalde hocam. Süper Lig'de bir kulübe.
Bir, ama niye kiralık vereceksin ki, senin bu takımında oynayabilecek mi oyuncu? Yani kiralık verirsiniz çok yazık. Bakın Muhammed'i verdiniz. Tamam, Muhammed çok fazla Fenerbahçe'de üst seviyede falan çok göremeyiz. O kiralık gider farklı yerlere ama Arda o tarzda bir oyuncu değil. Arda'nın oynaması aynı onda da var o solak. Top gelmeden düşünüyor.
Gençleri, gençleri seven, şans veren bir hoca yani bir.
İşte ben de onu diyorum. Arda bu tarzdaki
Yok orada bir şey demiyorum da.
Be,
oyuncularınız varsa üçüncüyü, dördüncüyü katmak bilmiyorum fuzuli diye gördüm ben yani.
Bence de bilemiyorum. Bir de hocam şuna katılır mısın bilmiyorum. Hani sekiz numarada oynayabilecek oyuncu değil bence.
Şimdi biz tabii
öyle mi?
Zorlanır orada sekiz numarada.
yani şimdi şöyle geçelim.
Bak ama az önce İrfan'da da dedin galiba. Orası İrfan'la da sekiz yaparsa daha da zayıf olur.
İrfan'la da.
Zaten orada orada şimdi orada ne var?
Yani hayır onu on, İrfan'ı sekiz yaparsa zaten.
Orada Crespo var. Crespo'yu vazgeçmeyecek eğer bir yere gitmiyorsa.
Ha.
Şimdi geçen sezondan yola çıkıyorum. Orada bir Mert Hakan var.
E, Mert Hakan nasıl kesecek?
Orada bir e, Zayis var. Şimdi biz elimizdeki Fenerbahçe'nin elindeki kadrodan yola çıkıyoruz. Ama şunu geçelim abi. Ya sekiz numara, altı numara artık oynayamıyorsan yok. Üst seviyede değilsin. Oyunu iki yönlü oynayamıyorsan, işte orta sahada oynayamıyorsan sen üst seviyede şampiyonluğa gidecek, Avrupa'da oynayacak seviyede değilsin.
Ama oynayamıyorlar hocam.
Onun için daha farklılıklarını bulmanız lazım. Sizi iki taraflı da kaybettiğiniz zaman anında ikinci hamle yapacağınız konumda olmanız gerekir.
Bravo, anında.
Ki hoca da öyle orta saha sever biliyorsun.
Ama bu tarzda bir oyuncu değil, olmadı da yani hiç. Yok, işte. Bildiğimiz kadar Gremio'ya gitti. Orada da tutmadı biliyorsun. Beklediler. Ondan sonra Santa Clara aldı. Zaten e, hep söyleriz Portekiz Brezilya'dan tuttuğunu getiriyor oralarda. Çıkabildiği yere kadar şu. Valla iyi iş yaptı İsmail Başkan. Ben Fenerbahçe için demiyorum ama İsmail Başkan hani kısa günün kârı derler ya transferde. İyi iş yaptı.